Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda Sağlık Bakanlığı bünyesinde hem yeni bir ilan hakkında konuşacağız hem de hali hazırda on bir bin üç yüz on yedi sürekli işçi alımının kura sonuçları hakkında biraz daha konuşmuş olacağız arkadaşlar. Lütfen tüm bu emeklere karşılık şu an beni izleyen herkes videoyu beğenmeyi ve kura sonuçlarından haberdar olmak için, isim listesinden haberdar olmak için ve isminiz çıktıktan sonraki süreçte yedekler veya asil adaylar nereye nasıl başvuru yapacak, evrak teslimi gibi önemli diğer tüm süreçten haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz. Bildirimleri aktif hale getirmeniz yeterli olacaktır. Bizler elimizden geldiğince tüm süreci beraberce yönetmiş olacağız arkadaşlar. Öncelikle Sağlık Bakanlığı ikinci etabı ne zaman başlayacakla ilgili birçok soru da gelecektir. Onun da hemen yanıtını vereyim arkadaşlar. Normalde iki bin yirmi iki yılı bitmeden tüm seksen beş bin atamanın hepsinin yapılması gerekiyordu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bu şekilde bir açıklama yapmıştı ama maalesef henüz resmi bir duyuru gelmemiş durumdadır. Hani Ocak ayında veya ocağın sonlarında olabilir veya bunların haricinde farklı bir tarihte de olabilir arkadaşlar. Kimisi Mart'ta diyor, kimisi Şubat'ta diyor. Bununla ilgili resmi bir tarih henüz belirtilmemiş durumda. Resmi açıklamayı bizler takip ediyoruz. Bir açıklama yapıldığı takdirde sizlere bilgisini derhal sunmuş olacağız arkadaşlar. Merak etmeyiniz. Pekala, sürekli işçi alımı on bir bin üç yüz on yedi İşkur üzerinden başvurumuzu yaptık. Henüz sonuçlara ulaşım sağlayamadık. Bu sonuçlara ne zaman ulaşım sağlayacağız veya bizler kura yöntemini nereden izleyeceğiz ile ilgili birçok soru almıştım. on bir bin üç yüz on yedi sürekli işçi alımının kura sonuçları bu çarşamba, yani bu hafta içerisinde çarşamba günü yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi iki tarihinde gerçekleştirilmiş olacaktır. Kura sonuçları, kura çekimi, kura canlı yayını hepsini bu kanalda sizlere aktarmış olacağım arkadaşlar. Demiş olduğum gibi bildirimleri aktif hale getirerek tüm kura süreci boyunca yapacağımız çalışmadan, isim listesinden haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz. Elimizden geldiğince hepsine tek tek değineceğiz. Sürekli işçi alımının kura sonuçları veya kura çekim canlı yayının hepsini burada aktarmış olacağız. Tüm canlı yayında beraberce süreci izlemiş olacağız arkadaşlar. Bunun haricinde yeni bir atama kararı alınmış oldu. Ekranda görmüş olduğunuz üzere bin dört yüz altmış sekiz yeni atama yapılmış olacaktır. Bu atamaya da kimler başvurabilecek hemen onun bilgisini vereyim. Eski hükümlü veya terörle mücadelede malul sayılmayacak şekilde yararlanmış olan kişiler işçi statüsünde başvurusunu yapabilecektir arkadaşlar. Sizler başvurularınızı bugünden itibaren yirmi altı on iki iki bin yirmi iki ile otuz on iki iki bin yirmi iki tarihleri arasında online İşkur üzerinden başvurunuzu yapacaksınız. Adrese dayalı nüfus kayıt sisteminde kayıtlı olmuş olduğunuz illere ancak başvurunuzu yapabileceksiniz. Yalnızca bir yere başvurunuzu yapabileceğinizi belirtmek istiyorum arkadaşlar.
Eski hükümlü veya terörle mücadelede malul sayılmayacak şekilde yararlanmış olan kişiler ancak başvurusunu yapabileceğini belirtmek isterim. Atama sözlü mülakatla beraber atanmış olacaktır. Yani sözlü mülakata girdiğiniz takdirde atamanız gerçekleştirilmiş olacaktır. Sizlere uygunsa başvurunuzu yapın, uygun değilse de diğer tüm süreçten yapacağımız çalışmalardan, tüm memur atamasından, işçi alımlarından, daimi personel alımlarından haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Şu an kendinize iyi bakın. Bundan sonraki videomuzda artık on bir bin üç yüz on yedi İşkur yeni işçi atamasının kura sonuçları, kura isim listesi, kura çekimi, canlı yayınları hepsini beraberce bu kanalda değineceğiz. Merak etmeyiniz. Şu an kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.